Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Fluence'in arka stop lambası kırılmış. E, onu tamir edeceğiz. E, yolun kenarında park halinde dururken köyde inek e, boynuz atarak e, şöyle arka stop lambasını kırmış. Bu tip durumlarda e, çok aşırı derecede kırık, patlak, çatlak değilse ya da e, değiştirme imkanınız yoksa mutlaka kırık parçalarını e, toplayın arkadaşlar. E, ondan sonra tamir etmesi daha kolay olacaktır. E, kırık parçasını sordum. Ya abi yok bulamadım falan dedi. Sonra tekrar ikinci, üçüncü gün e, köye gidince köyden kırık parçasını e, bulmuş arkadaşlar. Şimdi bunu e, Japon'la yapıştıracağım. Ve böylelikle bunu tamir etmiş olacağım. Eğer çok fazla kırıklı olmuş olsaydı tabelacılarda e, kırmızı böyle folyolar, yapışkanlı folyolar bulunur. E, onunla e, tamir edebilirdik ama fazla kırığı, patlağı, çatlağı olmayacağı için Japon yapıştırıcısıyla güzelce e, yapıştıracağım ve e, alt tarafını da güzelce sızdırmazlığını sağlayacağım. Hadi başlayalım. Evet, parçayı bakın tam kırığı kırığına getirmek burada tamir etme açısından e, gerçekten önemli. Şöyle elimle kontrol ediyorum. Tam yerine oturmuş mu diye. Arkadaşlar e, bu Japon yapıştırıcım benim sıvı bir e, Japon yapıştırıcısı. Bu Japon yapıştırıcılarının bir de e, katı olan M D F tipi olanlar var. Evet, birazcık dışa doğru kaçırdım. Evet. Çok az kaçırdım. Kaçırmamam gerekirdi. Tekrardan kırık noktasına çok az daha. Evet, Japon'u döktüm ki kırık yerin arasına evet temas etsin. Ee, tam çatlağın arasına girsin diye arkadaşlar. Evet, şurada hafiften kabalık oluşturdu. Onu da şöyle. Evet. Aynı şekilde şuraya da Japonumdan sürerek ilerledim arkadaşlar. Çok fazla aşırı sürmüyorum çünkü e, leke oluşturur ve dolayısıyla da e, çirkin bir görünüm kazanabilir. O yüzden bir müddet kurumasını bekleyeceğim. Evet, burası kurudu. Şimdi e, şuralara da çok hafiften şöyle gideceğim ki e, oradan su almasın diye. E, bakın yüzeyinde şöyle gözüküyor mu? Yüzeyinde hafiften e, Japon'un kalıntıları e, gözüküyor. Yani normalde şöyle değişik açılardan bakmazsanız pek gözükmüyor arkadaşlar. E, şöyle yandan iyice bakarsanız gözüküyor. E, onun da bir formülü var. E, ama şu an için e, elimde yok. Onun formülü şu. E, pasta cilayla e, far parlattıkları e, malzemelerle güzelce e, pastasını yaptığımız zaman e, Japon'un artıkları orada e, kalmayacaktır ve e, sadece çatlak kısmı gözükecektir. O da e, çok problem teşkil etmeyecektir. Zaten daha fazla da e, net bir görüntü o çatlağı sıfıra indiremeyiz arkadaşlar. Şimdi şuraya da hafiften, evet, Japonumu sürdüm. Çok az daha şuraya gitmek istiyorum. Evet, sağa sola akmasın diye böyle e, stabil bir şekilde tutacağım ve o şekilde e, kurutmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, kırık yüzeyini güzelce e, Japon'la yapıştırdık, tuttuk. Gayet e, başarılı bir şekilde. Yani şu buradaki çatlaklardan içeriye artık su girmeyecek. Sadece e, şu kısımdan şu kısma kadar da şöyle e, şuradaki boşluğunu e, dolduracağım ve dolayısıyla da oradan su almasını engelledikten sonra e, ürünümüzü yerine takacağız. Şeffaf bir e, silikonla şöyle buradaki çatlağın içine iyice, daha doğrusu boşluğun içine silikonumu iyice dolduracağım ki herhangi bir e, su, toz, pislik içeriye girmesin diye arkadaşlar. Evet, şu hareketlerle iyice bastırıyorum ki e, kanalın oradaki boşluğun içine iyice girip düzgün bir yalıtım sağlattıracağım arkadaşlar.
Evet. Şimdi güzelce de bir silelim. Şöyle parlıyor. Birazcık kararttım. Ön yüzünde hiçbir e, silikon kalıntısını istemiyorum. Arka tarafta e, görünmez yerde kalabilir. Herhangi bir e, problem yok. Dediğim gibi e, buradaki çatlağın üzerindeki e, Japon yapıştırıcısı için e, ön farlara uygulanan polisaj işlemini e, burada da uygulayıp e, şu lekelerden e, kurtulabiliriz arkadaşlar. Evet, alt tarafının silikonunu güzelce şu kısımdan e, şu kısma kadar e, çektim. Dolayısıyla da e, ortaya e, şöyle bir görüntü çıktı. Dediğim gibi hem çatlak, ön yüzündeki çatlaktan hem de alt tarafındaki e, boşluktan içeriye hem toz hem de e, su almayacaktır arkadaşlar. Yani e, özellikle uzaktan bakınca çok fazla belli olmuyor. Ta ki şöyle iyice yakınlaşıp şu açısını falan değiştirdiğimiz zaman bakın şöyle e, biraz daha uzaklaşırsak neredeyse stop lambasının kırık olduğu anlaşılmıyor dostlar. Şimdi hadi gelin montajını yapalım. Şimdi dostlar e, sonuç olarak işlemimizi bitirdik. Artık e, montaj aşamasına geldik. Sadece e, şöyle bir çatlak gözüküyor. Bizim için herhangi bir problem teşkil etmiyor. Şu kapağını, şu siyah parçayı arkadaşlar bakın. Şu iç tarafında geçme yerleri var. Ömer şöyle tutar mısın acığı? Bakın şuralara geçiyor dostlar. Şuraya geçiyor ve şuraya geçiyor. Şık diye oturttuğunuz zaman yerine geliyor. Şimdi buraya kadar bütün her şeyi tamam. Şimdi e, bir de bunun montasını yaparken iç tarafından sac cıvatasını basmışlar. E, şuralarından e, sac cıvatası basmışlar. Biz öyle yapmayacağız. Ne yaptık? Tut brace. Biz ne yaptık arkadaşlar? Bakın şurada sustası yoktu. E, şu orijinal sustası, şu sustayı da sonradan e, yedek parçacıdan temin ettik. Oranın sustasını hallettik. Şurada susta yoktu. İçten vida atmışlar. E, oranın sustasını hallettik. E, dolayısıyla e, orijinale yakın e, bir işçilikle E, şuraları da e, orijinalle e, yakın malzemelerle e, işi çözmeye çalıştık. Vidaları da bir göster hacı. Vidaları da bir göster. Arkadaşlar bakın, e, şunlar tork orijinal vidalar. Onları da güzelce bulduk. E, güzelce vidalamasını, montajını yapacağız. Hadi montajını başlayalım. Öncelikle soketini takmakla işleme başlayalım. Soketini güzelce taktık. Yerine oturdu. Ee, bakın arkadaşlar, şuradaki şu e, kanal kısım, adamların sac vidası attığı kısım şuraya geçecek. Şöyle desteklereyiz. Evet. Önden geriye doğru. Evet. Vidasını. Evet. Yerine oturttuk. Daha sonra yeni aldığımız vidalarla vidalamasını güzelce yapacağız arkadaşlar. Bu değil. Arkadaşlar evet, vidalar biraz uzun gelmişti. Kafalarını kestim. Tekrardan güzelce sıktım. Ve böylelikle de işimizi bitirmiş olduk dostlar. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.